Utanmayı da biliyor.
Uzun uzun kamışlar.
Hadi haberin var mı söyle.
Haberin var mı?
Hayır.
Sivas türküleri söyle.
Hadi Sivas söyle.
Sivas'ın yollarında.
Yol ver dağları söyle Mehmet.
Ha, yol ver dağları vardı değil mi? Dağlar yol verin, ben eve gideceğim.
Şımardı o, ilgilenmeyin, o kendi söyler.
İlgilenmiyor ya.
Evet, kendi söyler, hiç ilgilenmeyin.
Hayret bir şey ya. Ben, ben hiç ilgilenmiyorum. Ben zaten elimde gelse hemen iğne yapıyorum.
Haberin var mı yar yar? Bak, arada araban gidiyor.
Buraya bırak oğlum.
Sen söyle.
Arada araban gidiyor.
Ver bakayım. Ver şunu takalım, ver bunu takalım.
Ama bunu bu da değil.
Ver. O kalem olmuyor ona. Buldum bak.
Yardımcı oluyor. Yani. Ne yapıyor baba?
Haberin var mı yar yar?
Durma.
Haberin var mı yar yar?
Hadi şimdi söyle.
Haberin var mı? Börek yedin mi?
Siz söyle.
Böyle.
Ne söyleyeceksin?
Beş.
Ne söyleyeceksin?
Beş.
Hadi söyle bakalım.
Ama dağıttım.
Çaldın ama söyle bir de. Hadi bir tane de söyle. Söyle bir tane de.
Bu. <laughs> Söylemiyor ki, ben olsam söylerim.
Hadi sen söyle, o çalsın hadi. Geç oraya. Sen söyle.
Ya baba güldürme diye hepsi.
Bu diyor.
Ya baba yeter ya.
Gel gel çay iç. Mehmet böyle kalsana. E, o bilmiyor, o söylemiyor. Tam bilmiyor söylemiyor. Bizim Umut olsaydı şimdiye söylemişti, hepsini söylemişti.
Fark varı söylüyor.
Ha. Park var, park var. Umut diyor, park var, park var. E, oraları terk et, terk et. Burada park etme.
Ama baba da diyor.
Sen, sen ne söyleyebiliyorsun?
Park var.
Hayır.
Sen türkü söyleyebiliyor musun?
Ben de baba diyor. Ben de.
Alıyor fark varı söylüyor.
Hani sen türkü söylüyordun.
Hı?